Bilirsiniz. Salebe'yi duymayan var mı aranızda? Allah katında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabe-i kiramlarındandı ve fakir bir insandı. Buradan bir ders çıkarmak gerekiyor. Medine halkından bir salebe, kendisi de cami kuşu denecek kadar Allah Resulü'nün huzurundan ayrılmıyor. Dergahından ayrılmıyor. Zikrine, virdine, her daim beş vakit namazından ayrılmayan bir sahabe. Ne var ki salebe, muhterem kardeşlerim, nefsinin ve şeytanın verdiği telkine uyarak her ne zaman olursa olsun zengin olma arzusu, zengin olma, maddiyat toplama arzusu kalbine girdi. Bir defa bu dünya melaneti girdi mi çıkmıyor artık. Öyle demiyor muydu Allah Resulü? Bütün hataların başı dünya sevgisidir. Kullu re'sil hate hubbu dünya, dünyayı sevmek diyor. Bütün hataların başıdır. Bütün günahların başını doğurur diyor. Ve Salebe'ye de dünya sevgisi girdi. Kalbine, Resulullah'ın huzuruna geliyor. Ya Resulallah bana dua et, zengin olayım diyor. Artık öyle bir hale geliyor ki salebe, hayırlısı olsun bile demiyor. Ya Rabbi bana dua et, hayırlısı ise Rabbim bana mal mülk versin demiyor. Ya Resulallah dua et, Allah bana mal versin diyor. Artık Resulullah Efendimiz'i her gördüğünde ısrarla ısrarla bu ifadeleri görünce, hatta diyor bir gün yine Resulullah Efendimiz'in huzuruna geliyor. Üçüncü defa diyor, seni hak peygamber olarak Allah'a, Allah seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki ya Muhammed, Allah şayet beni zengin ederse diyor, fakirin, fukaranın hakkını fazlasıyla vereceğim. Zekatlarımı vereceğim, sadakalarımı vereceğim. Hani hep böyle o mala mülke varmayanlar böyle bir temenni olur. Şu anda da görüyoruz. Salebe gibi niceleri var aramızda. Allah bizleri muhafaza eylesin o hastalıktan. Nice mal isteyenler geldi. Nice ellerini açtılar. Allah verdi de verdi. Onlar Allah'ın kapısını terk etti. Niceleri geldi, yalvardı ve yakardı Rabbine. Rabbimden mal mülk istedi. Allah onları kendi faziletinden, dergahından zengin etti. Dergahını unuttu, virdini unuttu, zikrini unuttu. Allah'a asi oldular niceleri. O mal onları şaşırttı. Şaşırtacak mal vermesin. Ve Peygamber Efendimiz'i ısrarla dedi ki ya Resulallah, seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ediyorum. Eğer zengin olursam fakirin, fukaranın hakkını yerine getireceğim ve bu teminatı da veriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Salebe'ye dedi ki ya Salebe, şükrünü yaptığın az mal, şükrünü yapamadığın çok maldan hayırlıdır.
Çık dedi salebe. Salebe ısrarlı. Salebe, şükrünü yaptığın az mal, şükrünü yapamadığın çok maldan hayırlıdır. Resulullah Efendimizin telkini bu, ifadeleri bu. Bunu unutmayın. Kulağınıza küpe edin. Bu Resulullah Efendimizin ifadeleri. Ve sonra salebe ısrar edince Resulullah Efendimiz ellerini açıyor. Ya Rabbi diyor, Salebe'ye istediği malı ver. Bir defa gönle girdi, Resulullah'ın dilinden terennüm etti. Onun diline gelen dualar kabul olmaz mı? O kalben dua ettiğinde Rabbim o dostlarının dualarını kabul etmez mi? Ya Rabbi, Salebe'ye istediğini ver ya Rabbi. Artık Salebe o sıralarda koyun alan Salebe, muhterem kardeşlerim, Salebe'nin sürüsü kısa zamanda o kadar çoğaldı ki koyun sürüleri, deve sürüleri, artık Salebe'ye yer yetmiyor, mekan yetmiyor. Salebe Medine'nin dışarısında mekanlar oluşturmaya, hayvan barınakları, tacirler Salebe'nin yanında hepsi. Salebe bir makam almış, bir mevki almış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kulağına geliyor. Elbette farkında ama bir gün zamanla Salebe'yi dergahında göremeyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soracak, Salebe nerede diyor. Salebe vakit namazlarında yok. Salebe dergaha gelmiyor, huzuruna gelmiyor. Artık Salebe cuma namazlarını dahi terk ediyor. Allah muhafaza. O hale geliyor. Ve diyorlar ki ya Resulallah, Salebe çölde koyunlarının peşinden koşuyor. Dünyanın peşinden koşuyor, hesabının peşinden. Resulullah Efendimiz çok acı bir ifadeyle yazık oldu Salebe'ye diyor. Yazık oldu Salebe'ye. Ve muhterem kardeşlerim, olay bu şekilde cereyan edince bir müddet sonra zekat ayetleri Allah Resulüne emir geliyor. Zekat ayetleri farzdır. Kimin malı ve mülkü varsa malının kırkta birini fakir fukaraya, yolda kalmışlara, miskinlere, ilim talebelerine bunlara vermek farz bir emir geliyor. Bu emir gelince Resulullah Efendimiz sekizinci sınıf olan o zekat verilecek sekizinci sınıf olan zekat memurları tayin ediyor. İslam'da bu var. Zekat memurları bugün kapınıza geldiğinde eğer onları dışlarsanız vallahi mesulsünüz. Yani zekat vermemeniz zekat memurları dışlamanızdan, onları hor görmenizden daha ağırdır. Zekat memurları Allah'ın emridir. Zekat memurları Allah Resulü oluşturuyor. Her bölgeye, her bir zengine zekat memurlarını gönderiyor. Ve Salebe'ye de birini gönderiyor. Git Salebe'nin malından zekatını alın diyor. Çünkü zekat arınmadır, temizlenmedir. Ve muhterem kardeşlerim, Zekat memurları gelirler, çölde salebeyi sürünün peşinden görürler. Kendi dünyasıyla meşgul ve anlatırlar, malı olan çok olanların kırkta biri yoksulların hakkıdır. Bizleri Allah Resulü gönderdi ey salebe. Allah emir verdi, Kur'an-ı Kerim'de zekat emri geldi. Malının kırkta birini vereceksin diyor. Hazineye götüreceğiz. Oradan ihtiyaç sahiplerine vakıfa götüreceğiz. Vakıftan ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak. Ve salebe ne diyor muhterem kardeşlerim? Artık ürkek biri değil salebe. Eskiden ürkekti. Nasıl ürkekti? Kalbinde iman, kalbinde ibadet, heyecan vardı. Bir hayır konusu olduğunda eli cebine gidiyordu. Ama artık ürkek değil. Cesaret hali gelmiş ki öyle diyordu. Çölde aç kalan ben, sabahları erken kalkan ben, burada dolaşan ben, bu hayvanlara bakan benim. Size ne oluyor ki diyor, gelip benden haraç kesiyorsunuz. Şu ifadeleri görüyor musunuz? Size kim, siz kim oluyorsunuz da gelip benim malıma konuyorsunuz, benden haraç alıyorsunuz. Bu sizin istediğiniz haraçtan başka bir şey değildir. Bu ifadeleri biz nitekim bu çağdaki salebelerden duyuyoruz. Belki kulağımıza, yüzümüze söylemeseler de, belki terennüm edemeseler de biz bu salebe gibileri, salebe gilleri de tanırız. Yüzlerinden de bellidir. Allah onlardan muhafaza eylesin. Onların mallarının bereketleri dahi yoktur zaten. Ve Resulullah Efendimizin zekat memurları mahzun bir şekilde Resulullah Efendimizin huzuruna gelirler. Ya Resulallah, Salebe'ye ifadeleri ilettik. Salebe bizleri kovdu. Dedi ki bizden haraç mı alıyorsun deyince Allah Resulü dedi ki yazık oldu Salebe'ye. Salebe'ye yazık oldu dedi. Ve bundan sonra ayetler iniyor. Estağfirullah bu olay üzerine. وَمِنْهُمْ مَنْ آحَدَ اللّٰهُ اِنْ آتَيْنَ مِنْ فَضْلِهِ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Münafıklardan bazıları var ki diyor ayetin mealiyle, mal mülk verip zengin ettiği takdirde Allah'a daha çok itaat edip fakirlere daha çok yardım edeceklerine söz verirler de Allah onlara istediklerini ihsan edince, Allah onların dualarını kabul edince verdikleri sözleri unuturlar, cimrilik edip yoksulun hakkını vermezler. İşte bu ayetler salebe için iniyor. Münafıklardan diyor. Yani bu ibare Allah katından salebe için doğrudan gelince Salebe'nin akrabalarından biri var muhterem kardeşlerim. Bu ifadeleri duyuyor. Salebe'nin huzuruna gidiyor. Salebe diyor, vallahi korkuyorum sen münafıklardan olacaksın. Neden? Allah senin hakkında diyor böyle bir ayet indirdi. Umuyorum, öngörüyorum ki bu ayet senin içindir. Ve Salebe kendini toparlamaya kalkıyor. Malının zekatını muhterem kardeşlerim Allah Resulüne götürünce ya Resulallah diyor, Bu malımın zekatıdır. Yoksulun fakir fukaraya getirdim, kabul buyur diyor. Allah Resulü diyor ki senin yardımını alamam artık Salebe diyor. Artık geldiğin yere geri dön. Ne kadar acı bir durum. Huzurdan ayrılmayan Salebe, dua isteyen Salebe, hakkında hayırlı bir mal verme, ver ya Rabbi demeyen Salebe'nin hali ne oldu? Geldiğin yere geri dön Salebe, senin malını artık ben alamam diyor. Ve muhterem kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir İslam halifesi oluyor. Salebe bu sefer başka bir yıl Ramazan ayında Emir el Mümininin huzuruna geliyor. Ebu Bekir'in huzuruna geliyor. Belki Ebu Bekir kabul edecek ki Allah beni affedecek. Ya Ebu Bekir diyor, malımı kabul eyle. Peygamberin kabul etmediği zekatı ben nasıl kabul ederim Salebe diyor. Ve Salebe'yi huzurdan gönderiyorlar. Hazreti Ömer'in hilafeti. Hazreti Ömer'e gelecek. Hazreti Ebu Bekir vefat ediyor. Ya Ömer diyor, hakkım hukukum varsa şu zekatımı kabul buyur diyor. Ve Ömer şu edebi ne kadar güzel bir edep ki, halifenin kabul etmediğini ben nasıl kabul ederim diyor. Muhammed Mustafa'nın kabul etmediğini demiyor. Edebi görüyor musunuz? Ömer'in radıyallahu anh'ın ve Ebu Bekir'in arasındaki birliği ve beraberliği edebi. Halifenin kabul etmediği zekatı ben nasıl kabul ederim Salebe diyor. Salebe'yi sürgün ediyorlar. Çünkü onlar o ayet onun için indi. Ve Hazreti Osman zamanında ve hilafetliği döneminde Salebe sekerat halinde. Sekeratı zor olur bu insanların. Allah bizleri muhafaza eylesin. Ve Salebe'nin kulağında hangi sözler? Hangi sözlerdi? Şükrünü yaptığın az mal, şükrünü yapamadığın çok maldan hayırlıdır Salebe. Efendimiz öyle diyordu. Salebe ısrar etme. Şükrünü yaptığın az mal, şükrünü yapamadığın çok maldan hayırlıdır. Sekerat halinde Allah Resulü'nün ifadeleri aklına geliyor. Ama iş işten geçmişti. İşte bu ibret zenginlere, bu ibret çok mal arzusu isteyenlere. Bunu neden anlattım? La turaddu fihinne diyor. Beş gece var, dualar kabul reddedilmez. Şunu istiyoruz. Elbette ki dualarımız kabuldur. Hayırlısıysa Rabbim nasip eylesin. Mal mülk istiyoruz. Eğer hayırlısıysa Rabbim nasip eylesin. Evlat istiyoruz. Rabbim hayırlısını nasip eylesin. Allah hakkımızda yaptığımız dualarımızın da hakkımızda hayırlı olanı nasip eylesin. Evet, bir ilahi şerif alalım. Yine devam etmiş oluruz.